Selamünaleyküm. Şarköy'den hepinize sevgiler, saygılar arkadaşlar. Çok uzun olmasa da birkaç haftadır video çekmeye çıkmıyordum. Havalar soğuk gidiyor malum. Allah'ım sana çok şükür. Evde pinekledik durduk. Burada da inşaat başlamış. Demir karşı inşaat tarafından yapılmaktadır diyor. Hadi babacığım, kucaklaşacağız. Soğuk yalnız hava. Allah'ım sana çok şükür. Burada da bir inşaat var. İnşaat sektörü hızlı gidiyor. Coşkun Danacı evini gör evini. Fındıklı olsun. Badem de olabilir yani. Almanya'dan takipçilerimize selam olsun. Coşkun Danacı da Almanya'da. Şarköy çocuğu. Almanya'da yaşıyor. Sizler gibi birçok takipçimiz zaten Almanya'dan, yurt dışında. Fındıklı olsun dedim ama anlamıştır yani. Şu bayırı bir çıkayım hele. Benim gibi çok tekelen bayır çıkmak şimdi gerdirdi. Hoppa. Çıktık bak. Çok şükür. Şöyle havalar biraz ısınsa çok şahane olacak.
Marmara yirmi dokuz sitesi. Sol tarafa da bir yere gideceğim de. Daha Abdullah Bey gelmedi. İstanbul'da. Gelsin. Allah'ım sana çok şükür. Burada da inşaat vardı. Bitmiş bu inşaat. Bir ara gelmiştim bu taraflara. Doğalgaz hattı çektikleri için yollar kazılmıştı. Şimdi o kazıma işlemi falan bitmiş. Tamir yapmışlar. Ben on beş senelik Bursa'da parkecilik yaptım. Ahşap parke ustasıyım. Şu parke taşları döşeyen arkadaşları ben hayret ediyorum ya. Vallahi billahi. Hayret ediyorum. Yarım taş kırık. Kırık taşın yanına kırık taş koymak için uğraşıyorsun. Çıkart abicim o kırık taşı. Tam taş koy, devam et ya, gözünüzü seveyim. Çok saçma bir görüntü oluşuyor sonra. Tamir yapıldı bile belli olmaz o zaman. Evet, Marmara yirmi takipçileri. Burası Marmara yirmi olması lazım, öyle hatırlıyorum. Bu tarafı da çekelim. Genelde buraları dolaşıyoruz ya. Zaten çok fazla gideceğimiz yer yok bisikletle.
Evet Marmara yirmi takipçilere. Şimdi şurada bir durayım böyle bakayım. Ben bir küçük kağıda not almıştım. Okan İnekli, Cumhuriyet Mahallesi üç yüz yirmi üç Sokak. Cemal Utkuluer, Sadunoğlu, Sardunya Evleri. Nerede olduğunu bilmiyorum. Nadire Atup mu? Evet. Nadire Atup Cumhuriyet Hayışığı sitesi. Onu da bilmiyorum. Sercan Özkan, Cumhuriyet Çavuşdağ. Çavuşdağ o tarafta galiba, ona bakacağım. Pınar Sokak, Oğuz, Oğuz Sar, Marmara yirmi altı istemiş. İlhan Akyol, Kovalık Bulut sitesi, Kiraz Sokak, Berke Bozacı, Kovalık, Marmara otuz üç demiş. Mehmet Sarımsak, Cumhuriyet Mahallesi, Yeni Sokak No on bir. Bunların içinden bildiğim hiçbir yok. Bir tek şu Cumhuriyet Mahallesi üç yüz yirmi üç sokak şu aralarda bir yerde olacak. Oradan geçeceğim. Bunları ben not almıştım geçenlerde. üç yüz yirmi üç. Ya bu sokak olacak ya da diğer sokak. Onlardan biri. Böyle yorumlarda YouTube'da ricada bulmuşlar ama ben adres bulma konusunda çok iyi değilim. Bir bakalım alt taraftan belki sokak görünüyor da burada göremedim. Buralarda bir yerde olması lazım. Okumuştum buralarda çünkü öyle bir site. Tabela mabela da yok. Okumuştum ama her neyse buralar olması lazım. İşte böyle adres yazıldığı zaman arkadaşlar dön dolaş adres arıyorsun. Zor oluyor tek elle. Navigasyona girsem belki daha rahat bulacaksın.
Birçok yeri de bilmiyorum açıkçası yani adres olarak. Belki önünden defalarca geçtik ama sorduğunuz zaman o sokak, bu sokak, o site, bu site zor oluyor bulması. Vatan Caddesi'ymiş burası. Marmara on beş. Buradan defalarca geçtik. Ne yazıyordu? ÇAVUŞDAĞ yazıyordu galiba. Şu, şu tarafa gideceğiz bakalım biraz. Marmara yirmi altı. YouTube'da videoları yüklüyoruz ya. Ben mümkün mertebe yorumlara beğenip kalp bırakıp cevap vermeye gayret ediyorum. Dün akşam sağ olsun bir bayan yorum yazmış. Hamam açık mı kapalı mı diye yazmış. Yani ben hamam açık mı kapalı mı bilemem ki, hamama giden bir insan değilim. Önünden zaman zaman işimiz oldu. Gelip geçiyoruz. Hamamın açık olup olamadığını takip edemiyorum yani, kusuruma bakmayın. Hamamın telefon numarası, işletmesi falan Google'da belki arasanız bulursunuz. Bir arayıp sorabilirsiniz yani açık mı kapalı mı. Dün paylaştığım videonun bir tanesinde çok kötü bak. Kuçu kuçu. Avlayacak zannettim ama avlamadı. Ben de korktum açıkçası. Oy, içim tuhaf oldu. Birden görünce öyle köpeği korkuyorum. Bu arada TikTok'ta da videolar paylaşıyorum birer dakikalık müzik eşliğinde falan. TikTok kullanan arkadaşlar varsa içinizde TikTok'tan da takip edebilirsiniz bizi. Yine orada da Şarköy elli dokuz Hasan Demir olarak ararsanız görürsünüz. TikTok'ta dün bir video paylaşmıştım. Orada da bir arkadaşımız sağ olsun yorum yapmış. Burası Şarköy değil demiş. Yani ben Şarköy'de dolaşıp böyle videolar çekiyorum genelde. Burası Şarköy değil demiş ama zahmet olacak belki ama girecek YouTube'a bakacak. O videonun bir dakikalık kısmı e, TikTok'ta. Videonun tamamını izlemiş olsa Şarköy olduğunu anlayacaktır arkadaşımız ama Yani bu Şarköy'de başka yerleri de çekip paylaştığımız olur bazen ama ne olur nadiren Bursa'ya gidince Bursa'da video çekerim. Zaten yazıyoruz da Bursa falan diye. Adilhan köyüne gitmiştik Saroz'a geçen sene. Oradan videolar çekip fotoğraflar çekip paylaştığım olmuştur. Hatta Facebook'ta hala zaman zaman Adilhan'dan fotoğraflar geliyor. Çok olmazsa tek tük onları da paylaşıyorum. Onu neden paylaşıyorum? Çünkü yakın. Yani burada aracından bir saatlik, bir, bir buçuk saatlik gidip orada da vakit geçirebilirsin. Onlar da takipçileriniz görsün. Belki çoğunuz gidip görmüşsünüzdür, biliyorsunuzdur oraları. Ama çok. Çavuşdağ mı, Maya Dağı mı? Ne vardı burada ileride bir yerde ama tam hatırlamıyorum. Maya Dağı'ydı galiba bu yukarıdaki. Burasını biliyorum, Maya Dağı olması lazım. İlerlerde bir yerde okumuştum ya Çavuşdağ diye. Aslında daha önce çekmiş olduğum birçok video var oralarda. Çok fazla bir şey değişmiyor. Yani diyorsunuz ki ÇAVUŞDAĞ sitesini çekin, o siteyi çekin, bu siteyi. Ne değişiyor? Yani bence bir şey değişmiyor. Sizce ne değişiyor? Amaç görmekse zaten görüyorsunuz yani çekmiş olduğunuz videolarda birçoğunuz evinizi, Şarköy'ü falan görüyorsunuz. Bir ara Facebook'ta paylaşmış olduğumuz fotoğrafları öyle yorum yapıyorlardı. E bu fotoğraf eski. Aynı yerde gideyim fotoğraf çekeyim, ne değişecek? Bulutlar değişecek. Oradan geçen insan varsa ona değişecek. O bina, mesela iskelede ben her gün fotoğraf pay- çekip paylaşsam iskelede, iskelenin ne boyu uzar ne kısalır. Gökyüzünde geçen bulutların rengi değişir sadece, o kadar. Bir de hava soğuksa al sana ÇAVUŞDAĞ sitesi. Çavuşdağ. Buraya da ilk defa giriyorum. Daha önce hiç girmemiştim, o da girmiş oldum. Bir takipçimizin daha gönlü olmuş olsun.
Bu videonun da ilk videomuzun ismini ÇAVUŞDAĞ sitesi yazayım da o takipçimiz bunu fark etsin. Zaten buradan çok fazla ilerlere gitmeyeceğim. Çakmak inşaat yazıyor. Şöyle bir çekeceğim buradan. Tekrar döneceğim. Yani bizim o esas amacımız Şarköy'den fotoğraflar, videolar çekip Şarköy'ü özleyenler, özellikle yurt dışındaki gurbetçi kardeşlerimiz Şarköy'ü görmelerini sağlamak. Yoksa site site, blok blok dolaşıp öyle video falan çekmiyoruz zaten. Öyle bir şeyimiz yok yani. Sorumluluğumuz yok. Zaten bu tamamen yapmış olduğumuz iş tamamen bireysel olarak yaptığımız bir şey. Yani gönüllü olarak benim sigaram yok, içkim yok, kahvem yok. İşte boş vaktim bu olduğu zaman, bulduğum zaman zaman çıkıyorum evden. Bir seyirde kafam nereye esiyorsa o tarafa sürüyorum. E sürerken de diyorum ki video çekeyim bari de şarkıyı özleyenler şarkıyı görsün. Amacımız o. İleride iki tane köpek var, buradan dön Hasan yere. Evet, burası da Seray Evleri. Daha önce buraları çekmiştim. Yine çekelim. Bu gelen araç da belediye aracı. Siyah plaka. Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi yazıyor. Evet, Seray Evleri seksen. Buraya gelmişken buradan sahile inelim. O kum tepeciklerini falan merak ediyorum. Kaç zamandır bu taraflara gelmiyorum. Burada bütün aralara girip çekmeye kalksak başaramayız zaten. Zor iş de. Çok cerengelli yerlere açıkçası girmiyorum. ÇAVUŞDAĞ sitesi. Burada bir albayın işini yapmıştık. Sanırım burada olması lazım. Mutfak dolabı falan yapmıştık. Güzel yerler. Zaten sigorta ikinin sonuna kadar gelmişiz. Buradan geri dönüş yapalım. Allah'ım sana çok şükür olsun ya Rabbim ya Resulallah.
Ben seni böyle sımsıcak bilmezdim. Ben seni böyle sımsıcak bilmezdim. Eridi gönlümün karlı dağları. Eridi gönlümün karlı dağları. Senden önce kimseyi beğenmezdim. Senden önce kimseyi beğenmezdim. Çözüldü gönlümün buzdan bağları. Çözüldü gönlümün buzdan bağları. Dur sana şöyle bir bakayım. Aşkımı sakla bir ben bulayım. Dur sana şöyle bir bakayım. Aşkımı sakla bir ben bulayım. Geç kalmadık sevilmeye, sevmeye. Geç kalmadık sevilmeye, sevmeye. Hasret kaldık biz muhabbet etmeye. Hasret kaldık biz muhabbet etmeye. Sırılsıklam eden aşk yağmurları. Sırılsıklam eden aşk yağmurları. Sürüklüyor beni mecnun etmeye. Sürüklüyor beni mecnun etmeye. Dursana şöyle bir bakayım. Aşkımı sakla bir ben bulayım. Evet, canlı enerjimizi park ettik. Buraya her geldiğimde kum tepeciklerinde bayağı bir farklılıklar görüyorum nedense. Neyse, bu videoyu bitireyim. Bir sonraki videoda adacıkları falan yoğunlaşalım. Arkadaşlar Allah'a emanet olun, hoşça kalın diyorum. Kanalımıza abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Ayrıca bizi Instagram'dan, Twitter'dan, TikTok'tan da takip edebilirsiniz. Her tarafta Şarköy elli dokuz, Hasan Demir ya da Şarköy elli dokuz olarak arayabilirsiniz. Teşekkür ederim, hoşça kalın.